Of! Oyun oynamaktan çok yoruldum.
Ne oldu Leblebi?
Canım soğuk bir şeyler istiyor. Haydar amcaya gitsek de dondurma falan mı alsak?
Hmm, olur.
Önce annemizden izin alalım.
Tamam.
Anne!
Anne!
Efendim kızlar.
Anneciğim biz biz e, Haydar amcaya gidebilir miyiz? Oradan bir şeyler alacağız da.
Ay durun durun, benim de siparişlerim vardı. Onları vereyim size de. Gidin tamam mı? Alın da gelin ha kızlarım.
Hı hı, tamam.
Tamam anneciğim.
Ah Leblebi havası çok sıcak.
Evet, çok sıcak.
Sıcak yiyor. Hı.
Hadi gidelim ablacığım. Arabamızı al da.
Hı hı.
Buyur, buyurun kızlar, ne istersiniz?
Abi e, biz
Oo, Haydar amca bir sürü bir şey getirmiş ya.
evet ha,
Evet, istediğiniz alın. Ne istersiniz kızlar? Her şey var burada.
e, e, biz bir tane çekirdekten alabilir miyiz?
Ay sakız mı alsak?
Kaç bardak?
Dondurma istemişti canım.
E, bir bardak istiyoruz.
Tamam, sıra sende. Tamam. Ben şunu şuraya koyayım.
Aa çekirdek çekirdek. Bir bardak çekirdek alabilir miyiz?
Ben dedim ben dedim.
Alabilirsiniz kuzum, alabilirsiniz.
E, sakızdan ister misin Leblebi?
Hı hı.
Annemin ilk önce e, istersen e, ilk önce bir, bir annemin istedi.
Haydar amca bu meyveler yeni mi geldi?
Evet evet kuzum, yeni geldi.
Evet ya.
Taze diyorsun yani.
Aynen taze.
Bir bardak bir bardak. Yeter.
Bu kadar yeter mi kuzum?
Yeter yeter.
Haydar amca biraz daha doldur ya, eksik verdin.
İki, iki bardak mı alsak ki?
Bu kadar yeter mi kuzum?
Tamam tamam yeter.
Neyse bir bardak alalım biz. Yeter.
İki bardak olsun ya ablacığım, yetmez ki.
Tamam. İki bardak alalım biz. Bir çekirdeği ya, al, alamadık ya. Haydar amcadan tutayım. Tutayım. Haydar amca yeter.
Bu kadar yeter mi kuzum?
Yeter yeter. Haydar amca biz, biz pek istemiyoruz.
Yeter Haydar amca.
Evet bunu arabamıza koyalım. Şöyle.
Sakızlardan üç tane alalım mı abla, rengarenk?
Bunlardan mı?
Hayır, şu renkli olanlardan.
He bunlardan hangisinden?
Alabilirsiniz kuzum.
Pembe al alalım mı?
Hı hı.
Tamam. Bir tane yeşil alalım, bir tane de kırmızı alalım.
Dondurma mı istiyordun kuzum sen?
Evet Haydar amca, dondurma istiyorum.
Neli istersin?
Ben de istiyorum.
Çilekli.
Ben, ben,
Bardakta mı külahta mı?
Külahta.
ben de külahta, bana da böğürtlenli.
Çilekli miydi kızım?
Evet Haydar amca, çilekli.
Bana da böğürtlenli istiyorum ben Haydar amca. Ben gerekenleri alayım o zaman.
Al kuzum.
Ver Haydar amca.
Aa, ablam tutsun. Ne, e, sen istiyor musun kuzum şey?
Evet evet ben de e, böğürtlen istiyorum.
Tamam şuradan sana kıralım.
Dondurmalarımızı sonra mı alsaydık? Alışverişimiz daha bitmemişti. Annem üzüm de istedi.
Bence de. Üzüm de mi istedi? Tamam onu da alalım.
Al kuzum.
Haydar amca onlar şurada duru koysun.
Tamam kuzum. Şu, şunun içinde dursun mu?
E, kaç tane alalım?
Hı hı.
Evet şu bak tazecik değil mi?
Ay.
Şuna baksana leblebi tazecik.
Evet.
Hı. Başka ne istemişti annem? Karpuz alalım mı?
Hı hı.
Tamam karpuz alalım. Baş...
Havuç da havuç da.
Heh. Havuçlu.
Kuzum e, poşet hazırlayayım mı?
Ee,
Haydar amca onları tart bence.
bence de.
Tamam ben poşet alayım.
Ee, biz azıcık daha gerekenleri alalım. Armut alacaktık değil mi?
Hı hı.
Yarım muz. Yeter bize bu kadar. Annem bu kadar gerekenleri.
Kuzum şunları da alalım.
Ama onlardır amca. Ee, biz bir de şu annem bunlardan istemişti değil mi leblebi?
Şunu tartalım kuzum.
Karşısındaki.
Kuzum bunların hepsi yirmi, yirmi dört lira tuttu.
Kaç kilo? Evet tamam. Ben onları kasada öderim. Başka ne alacaktık biz?
Dondurmalarınız vardı kuzum şurada.
Evet evet.
Bardakta vereyim mi size böyle? Vereyim mi size böyle?
İster misin böyle?
Olur isterim.
Tamam.
Akmasın diye. Aa, dur ablam tutsun seni kuzum.
Allah. Tamam.
Başka istediğiniz bir şey var mı kuzum?
Hı, ondan, ondan istemedi. Ondan istemedi anneciğim.
Bunlardan istedim ha. Şey.
Ondan da istemedi annem.
İstediğinizi alın, istediğinizi alın. Bakın şurada.
Pizza alalım ya şu pizzadan.
Bunlar mı?
Şöyle mi?
Tamam alalım o zaman. Ay köpek belki.
İki tane de kokostar.
Kokoslar alalım. Bunlardan da ister misin leblebi?
Hı hı.
Tamam onlardan da alalım.
Al kuzum.
Ee, e, şunlardan da alabilir miyiz?
İki kaşık.
Hı, İki kaşık alalım biz. Biz pek yemiyoruz.
Poşete.
Poşete e, kuzum e, sen sen bence şey e, hani çekirdek aldın ya onun içine doldurayım mı?
Olmaz Haydar amca. Onun tuzu yapışır. <laughs> Ya Haydar amca ya.
Leblebi çok komik.
Yani
Koskoca bakkal olmuşsun. Ay şuraya biraz oturabilir miyim Haydar amca?
alabilirsin. Kuzum koskoca marketçiyim de yaşlan, yaşlılık işte.
Efendim?
Mahalle bakkalı.
E, tamam.
Sana zahmet şunu bir tutar mısın?
Tamam.
Başka birisini bulamıyorum böyle.
He, biz varız deme bir de. Evet.
İki kaşık mıydı kuzum?
Evet evet iki kaşık biz pek yemiyoruz.
Ha. Başka istediğiniz var mı?
Yok yok, annem bu kadar e, bize abur cubur vermiyor. Bir de gerekenleri bize aldık.
Ben size para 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 yapayım.
Kaç lira tuttu?
Hepsi birlikte elli lira oldu kızım.
Haydar amca, senden bir isteğimiz var.
Hı. Evet.
Şu an paramız yok da.
İndirim.
E, hes- şeye yazar mısın deftere?
Tamam. Durun. Defter nerede? Burada. Tamam. Efendi. Hayrettin Hanım. Seyfettin Hanım. Seyfettin. Ne tamam. Hakan, Hakan. Hakan Yufka. Ne almıştınız?
Bu, bonibon almıştık.
Bonibon.
Sakız almıştık.
İki kaşık bonibon.
Evet. Dondurma aldık. Ee, bir de şundan aldık çekirdekten değil mi? Leblebi.
Hı hı.
Bir de sakız, sakız aldık.
Tamam. Ee, pizza almıştınız.
Evet. Bir de e, şunlardan almıştık.
Kızım kokos.
Bir de üzümden almıştık.
Haydar amca bunları babam aylık gelince öder.
Tamam tamam leblebicim tamam öder. Sonra çekirdek almıştınız.
Evet, iki, iki kaşık aldık.
Aylığını alması lazım.
Ay iki kaşık değil iki, iki bardak kuzum.
Ne bir bak.
Çekirdek. Başka ne almıştınız? Üzüm almıştınız.
Evet, üzüm aldık. Karpuz aldık. Ee, şey aldık, muz aldık. Hmm, bu kadar.
Bir dahaki aya da şu e, karışık çerezden alalım an şey ablacığım.
Olur.
Leblebi ama leblebi kuzum. Armut da almış mıydınız? Ben şurada duymuştum da.
Tamam, tamam, evet, evet.
Havuç da almış. Almış.
Evet, havuç. Havuçlu şey yapacağım. Değil mi?
Evet, bir sürü masraf yaptık.
Olsun olsun kuzum, ben size indirim yaparım.
Hem veresiye hem indirim.
Ben şimdi
Vay be. Mahallemizin bakkalı Haydar amca.
elli lira da ben size otuz otuz beş lira yapayım.
Tamam Haydar amca. Babam öder.
Babam buradan zaten geçerken öder.
Kuzum çilek daha yeni geldi. Ondan bir tatsanız ben çok mutlu olurum.
Hmm.
Aa, bedava mı Haydar amca?
Bedava bedava size ben bedava yaparım.
Abla bana da ver.
Tamam tamam.
Vereceğim vereceğim kuzum, ben keseyim şunu.
Haydar amca kessin ikimize de bölsün.
Haydar amca çok iyi arkadaşlar.
Ben, ben ona vereyim.
Ben sana vereyim kuzum şurada. Al yani ya da ablan tutsun.
Teşekkür ederim Haydar amca.
Al ben sana veri vereyim.
Hmm.
Allah! Ben yiyeyim.
Nasıl, güzel mi abla?
Hmm.
Hmm, bence de.
İleride fındık fıstık var.
Hmm, bir harika.
Daha yeni geldi kuzum.
Bir dahaki aya bundan alalım. Abla babama diyelim de.
Çilek mi?
Ha, evet.
Durun durun, dondurmalarınızı unuttunuz.
Abi.
Hadi gidelim artık ablacığım.
Ee, bu çileği ne yapacağız?
Dondurmalarınızı unuttunuz ama siz.
Çileği yapacağız.
Çileği yedik bitirdik. Çöpünü de at şuraya.
Nereye? Şuraya at vereyim. Dondurma da al.
Tamam mı Haydar amca, biz gidiyoruz.
Gidebilirsiniz kuzum.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Görüşürüz Haydar amca.
Görüşürüz.
Görüşürüz kuzum.
Bir dahaki, bir dahakine, e, bir dahakine şu çerezlerden ve şunlardan alırız leblebi.
Kendinize iyi bakın.
Oh, ne ne yettik de gittik güneşli havada değil mi leblebi?
Evet.
Çok güzel dondurmalarımızı aldık, yiyeceklerimizi aldık.
Ben de şuraya oturabilir miyim abla? Beni de taşı.
Tamam tamam taşırım.
Hadi bakalım gidelim evimize. Yuppi.
Annemiz çok sevinecek.
Evet.
Kızlar geldiniz mi?
Evet anneciğim geldik. A- alacaklarımızı istediklerini aldık.
Oo, aferin kızlarım benim, aferin. Ne yaptınız? Para mı verdiniz? Ben, ben biraz vermiştim size, yetmedi mi?
Yok yok e, pa- para şey pa- para şey olmadığı için e,
Anneciğim veresiye defterine yazdırdık.
evet. Babam geçerken ödeyecek.
Ha, tamam, iyi bakalım. Zaten ödemişti yenilerde.
Hı hı. Anneciğim bir de biz azıcık abur cubur aldık da yiyebilir miyiz?
Tabii ki yiyebilirsiniz. Fazla bir şey almasaydınız kızım, bak hep sağlıksız şeyler bunlar.
Anneciğim havuç aldık, armut aldık, sonra karpuz aldık, bir sürü şey aldık. Bir de Haydar amca bize bedavaya çilek verdi.
Aa, ne kadar iyi bir beyefendi.
Evet.
Evet, mahallemizin bakkalı. Çok iyi bir insan.
Evet. Hiç kimse gelmiyormuş. Biz geldik dedik biz de.
<laughs> Zaten hep ondan alışveriş yapıyoruz canım.
Evet, burada başka market yok ki zaten.
Var ama biz onu tercih ediyoruz.
Evet, bize daha da yakın o Haydar amca.
Hı hı.
Evet.
Dondurma yiyebilir miyim anneciğim?
Al leblebi, bu senin de çilekli.
Hı hı.
Hmm.
Arkadaşlar çok güzel dondurmalarımız.
Evet, bence siz de Haydar amcaya gelebilirsiniz.
<laughs> Ay Ecmel yine yaptın yapacağını. <laughs> Hadi bakalım.
Şaka değil ben geliyor.
<laughs>